Merhaba arkadaşlar, 10 Nisan Pazar günü Amerika Keeneland yarış programıyla birlikteyiz. Gerçi Cuma günü Keeneland yarışları ile ilgili yaptığım değerlendirmelerden sonra bugün yine bu pisti değerlendirmek, yorumlamak benim için epeyce zor. Ama ben daha çok bildiğiniz üzere atların koştuğu performansları, koştuğu koşulardaki performansları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Altılı şablonu oluşturmaktan çok dediğim gibi atların daha önceki performansları ile ilgili çalışmalarımı sizinle paylaşıyorum. Öncelikli hedefim tabii ki sizin kuponlarınızın tutmasına yardımcı olmaktır. Umarım bundan sonraki değerlendirmelerimde bunu daha isabetli kararlar verip daha iyi değerlendirmeleri yaparım. Sizin kuponlarınıza katkıda bulunurum. Bugün için ikinci altılı ganyan şablon oluşturdum. İkinci altılı ganyan Keeneland'de dördüncü koşuyla başlıyor. 21.36'da 9 koşu var. 2 altılı ganyan oynanabiliyor. 3 yarışta çim pistte koşulacak. Ki cumartesi günkü yarışlara baktığımızda da çamur, kum pist çamurdu, çim pistte ağırdı. Muhtemelen yine kum pisti ve çim pistte ıslak veya ağır olacaktır. Dördüncü koşu şartlı bir koşu, 1200 metre mesafede kum pistte koşulacak. Ki bugün çok da yedek at var. Dünkü gibi bir sürü çıkan at olacak. Mesela ikinci koşuda 13 numara, üçüncü koşuda 13 ve 14 numara yedekte şu anda. Yukarıdan at çıkmaz ise onlar yarışa katılamayacak. Sonra 5. koşuda 13, 6. koşuda 13, 14, 15, 16 ve 9. koşuda 13, 14 ve 15 numaralı atlar yedek. Dediğim gibi bir başka at çıkmaz ise o koşudan bu atlar yarışa katılamayacak. Dördüncü koşuda 2 at çıkardım. İlki 232 gündür koşmuyor olsa da 1 numaralı Dream Shack. Bu at Santa Anita Hipodromu'nda hazırlandı. Vallahi hazırlıkları çok gösterişli, çok iyi olmasa da geçen yılki koştuğu koşulara bakınca bu rakiplerini geçebilir. Geçen yıl hep grup yarışlarda koşup tabelalar yaptı, dereceler yaptı. O formuyla bu rakiplerini geçebilir. Rakip olarak da bir isim önereceğim. O da 3 numaralı Milliken olacak ki son yarışında bu yıl bir kere koştu, ikinci oldu ki o yarışında kazanabilirdi. Yarış esnasında önündeki at bir anda durunca o da durmak zorunda kaldı ve büyük bir enerjisini orada harcadı. Sonlardaki atağı ancak ikincilik getirdi. Zaten handikapına bakınca da 4 yarışta 98 handikap aldı. Gayet iyi bir at. 1 ve 3 burası için yeterli olacağını düşünüyorum. 5. koşu altılı ganyanın ikinci ayağı 1700 metre mesafede şartlı bir koşu, çim pistte koşulacak. Burada da 13 numaralı at yedekte. Buradaki benim favorim 10 numaralı Ens olacak. Yarışı kazanmaya çok yakın bana göre. Rakip olarak önereceğim isim ekürülerden ki 2 numarayla 13 numara ekürü, 1 numarayla da 12 numara ekürü olarak yarışa katılacak. Ekürülerden 2 numaralı Sole Valente Junior Loparix ile sert rakip olacaktır 10 numaraya. Sonra Luis Saez idaresindeki 3 numaralı Midnight Tea Time, onu da kuponlara yazmak lazım. Ve diğer ekürülerden 1 numaralı Mr. Dumas da handikap olarak baktığımızda da 106 handikap. Onu da kuponlarda bulunduralım arkadaşlar. Buradaki sıralamam 10, 2, 3 ve 1. Burası çim yarış olduğundan dolayı sürprize müsait bir ayak. Tuttuğunuzu içinden geçen bir atınız varsa yazmanızı öneririm. Dediğim gibi sürprize müsait bir koşu burası. Ve altılı ganyanın 3. ayağını geçiyorum. Amerika'da 6. koşu dişilere ait şartlı bir koşu, 1300 metre mesafede kum pistte koşulacak 3 yaşlı İngiliz tayları. Burada banko olarak önereceğim bir safkan 5 numaralı Aerobatik olacak ki bir kere koşup kazandı. Biz de canlı seyrettik, bahis oynadık. Bir Arrogate'in yavrusu ki sahibine baktığımızda Judmont. Arrogate'in sahibi de Judmont'tu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi onun tayı 5 numaralı Aerobatik ilk yarışını kazandı ve 87 handikap aldı. Bugün de kolay kolay yarışı vermeyeceğini düşünüyorum. Banko olarak öneriyorum 5 numarayı. Bir şanssızlık yaşaması halinde buradaki 11 numaralı Tapit'in kır temsilcisi 11 numaralı Sweet as Pine önereceğim at olacaktır. 5 numara banko diyorum. Yanına at yazmak isteyenler için de 11 numara diyorum arkadaşlar.
7. koşu bir listed koşu, Palisades Stakes, 1100 metre çim pistte koşulacak. 8 at yarışa kayıtlı. Burada 3 at var ki rakiplerinden çok daha büyük yarışlarda katıldılar. Ki onlar da 2, 5 ve 7 numaralı atlar geçen yıl Breeders' Cup'ta koştular. 7 ile 5 beraber koştu zaten. 7 kazanırken 5 numara 3. kaldı. Yine o gün bir başka açık yarışta da 2 numara koşmuştu. Bunların üçünü de ayırmadan yazmak lazım. 7 numara geçmiş olsa da 5'i performans ve handikap olarak baktığımızda 7 numara 5 koşuda 3 birincilik, 2 ikincilik yaptı. 88 handikap aldı. 5 numaraya baktığımızda bir birinciliği var. Tabela dışında kaldığı yarış da var. Ona rağmen handikapörler 93 handikap verdiler. Dolayısıyla daha bir potansiyelli at olduğunu düşünüyor olmalılar ki daha fazla, yani 7'den daha yüksek bir handikapa sahip. Keza 2 numarada öyle. 2 birinciliği var. Yine 89 handikaplı bir at. Antrenörler de çok başarılı antrenör. Ben özellikle 2 numarayı çok tutuyorum. Benim de burada önereceğim atlar 2, 7 ve 5 olacak arkadaşlar. Kentland'de 8. koşu Beaumont Stakes açık bir yarış, dişilere ait 1400 metre kum pistte koşulacak burası da. Ben burayı incelediğimde öne çıkan bir atı bulamadım. Gelmeyecek bir at da bulamadım. Çok denk geldi bana. Dolayısıyla ben burası için hepsi diyorum. Dişilere ait bir yarış zaten. Her an sürpriz olabilecek bir yarış. Sıralamam şöyle olacak. 2, 7, 4, 1, 6, 5 ve 3 olacak. Dediğim gibi çok denk bir yarış görüyorum burayı. Benim şablonumda burası hepsi arkadaşlar. Keeneland'de altılı ganyanın son ayağı saat 00.16'da start alacak. Maiden bir koşu. 3 yaşlı İngiliz tayları 1900 metre mesafede maiden'dan çıkmak için koşacaklar. 13, 14, 15 ve 16 numaralı safkanlar yedekte burada. Yukarıdan at çıkmaz ise bunlar yarışa katılamayacak. Bunu söyledikten sonra buradaki benim tuttuğum at favorim 7 numaralı Callaway Peak olacak. Yine bir Arrogate ve Juddmonte isimleri var. Ki iki yarışında 5. ve 9. yaptı. 1700 metre çim koştu. 5. ve 9. olmasına rağmen yine 80 handikap aldı. Handikapörler de burada iyi bir at olduğunu gördüler. Ona göre handikap verdiler. Bana göre de çok iyi bir at. Çok da güzel eşkalli bir safkan. Yani 6. koşudaki tek önerdiğim yine Juddmonte'un atı 5 numaradan daha iyi görünen ve Arrogate'e de biraz daha benzeyen. Gerçi don olarak tam benzemiyor ama çok eşkalli bir safkan. İlk yarışında yine önündeki atlardan dolayı trafiğe takıldı ve büyük bir enerjisini orada harcadı. Sonlarda atak yapacak enerjisi kalmadı. Yine de ataklar yaptı ve 5. ile bitirdi o yarışı. 15 gün önceki koşuda da yine çok dışarılarda dolaştı ve jokey de sanırım aprantiydi hatta. Çok kötü koşturdu atı. Bugün 1900 metre koşacak. Yani şanssızlık yaşasa da mesafe uzun olduğundan dolayı kapatabilir şanssızlığını. Dolayısıyla ben ilk at olarak öneriyorum. Kesinlikle fotolayacağını düşünüyorum. Rakip olarak da Jose Ortiz idaresindeki 3 numaralı Trending'i öneriyorum. Benim önceliğim 7 ve 3 olacak. Sonra koşarsa eğer 15 numaralı Field Marshal ki jockey olarak baktığımızda 7 numara Joel Rosario. Burada da Joel Rosario Godolphin'in safkanı koşarsa onu da yazmak lazım. Ve 12 numaralı Determined Gold handikap ve performansına bakınca gayet iyi handikap aldı. İyi koşularda koştu zaten. Tabelası bile yok ama 68 handikap aldı ve formda jokey ile burada sürpriz yapabilir. Benim önceliğim 7, 3 olacak. Sonra 15 ve 12 olacak arkadaşlar. Birinci altılı ganyan için bir şablon oluşturmadım ama tabii ki atlara baktım. Birinci koşudaki atlar ilk kez koşacak. Bir numara epeyce erken bahislerde önde. Qatar Rising'in safkanı. Hazırlıkları da gayet olumlu, iyi. Bir numaralı Star Striker yarışı kazanmasını bekliyorum. Bir şanssızlık yaşar kazanamaz ise epeyce burası karışır. 5 numara Spatial Bond yine hazırlıklarını beğendim. Sprinti gayet iyi derecelerle. Sonra 7 numaralı One Story Lady, onun da hazırlıklarını beğendim. Ve 2 numara Cila'da devreye girebilir eğer bir kötü koşarsa.
Tek de olabilir, alternatif tek de olabilir 1 numara. İkinci koşuya baktığımızda ise burada 3 at dikkatimi çekti. Öncelikle 5 numaralı Nebuli Loparex idaresinde iyi koşular yaptı. Bugün de iyi koşmasını bekliyorum. Sonra 8 numaralı Four Down, son 9'unculuğunu ölçü almamak lazım. Ondan önce de hiç tabeladan düşmedi aşağı yukarı. İyi bir at. Bugün iyi koşacaktır. Ve son olarak 1 numaralı Body by You burada şanslı olabilecek safkanlardır. Ve üçüncü koşuya da baktığımızda burada da 8 numaralı at diyelim. İki sefer koşup ikincilik yaptı ve rakiplerine göre daha üst gruplarda, daha pahalı yarışlarda koştu ki 184 gündür koşmuyor olsa da bir Chad Brown antrenörlüğündeki bir safkan muhtemelen hazır gelecektir sahaya. Çok şanslı. Bu da tek yazılabilir. Yanına at yazmak isteyenlere epeyce fazla at yazmak gerekir yazılacaksa ki burada da 13 ve 14 yedek, onu da söyleyelim. 6 numaralı Quality, sonra 12 numaralı Falconet, 10 numaralı Mi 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 My Sarayona ve 11 numaralı Miss Yearwood şanslı olabilecek diğer safkanlardır. Dediğim gibi 8 numara önde, 6, 12, 10 ve 11 diğer şanslı safkanlar olacaktır. Amerika Keeneland ile ilgili çalışmalarımı paylaştım. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun arkadaşlar.